Lanetli ev. İçeri girenler bir daha çıkamadı. Genç bir grup arkadaş, kasabanın dışında, yıllardır kimsenin girmeye cesaret edemediği eski bir eve gitmeye karar verir. Efsanelere göre bu evde yıllar önce korkunç bir cinayet işlenmiş ve o günden sonra eve girenler ya kaybolmuş ya da akıllarını yitirmiştir. Ancak grup, bu söylentilere inanmaz ve gece yarısı evi keşfetmeye karar verir. Gece yarısı, beş kişilik arkadaş grubu arabalarını terk edilmiş evin önüne park eder. Kapı eski, çürümüş tahtalarla kaplıdır. Cem, kapıyı iter ve hafif bir gıcırtıyla açılır. İçeri girdiklerinde buranın gerçekten de anlatılan kadar ürkütücü olduğunu fark ederler. Hava soğuk, duvarlardaki eski tablolar kırılmış, yerlerse toz içindedir. Bir anda, arkalarından kapı büyük bir gürültüyle kapanır. Emir kapıyı açmaya çalışır ama nafile. Kapı sanki dışarıdan kilitlenmiş gibidir. Birileri bizimle dalga mı geçiyor diye sorar Sinem ama kimse cevap vermez. Artık geri dönüş yoktur. Evde ilerlerken garip sesler duymaya başlarlar. Duvarda eski gazetelerden yapılmış, anlam veremedikleri garip simgeler vardır. Bir anda, üst kattaki bir odadan hafif bir çocuk kahkahası gelir. Korku içinde birbirlerine bakarlar. Bu evde kimse yaşamıyor, değil mi? Diye fısıldar Yasemin. Cem, telefonunun ışığını yukarı tutar ama hiçbir şey göremez. Tam bu sırada duvarlardan gelen bir tırmalama sesi duyulur. Bu bir hayvan olmalı, der Burak ama sesi duyduklarında hiçbir hayvanın çıkarmayacağı kadar derin ve boğuk olduğunu fark ederler. Korkuları gittikçe artmaktadır. Emir ve Yasemin üst kata çıkıp sesin kaynağını bulmaya karar verirler. Diğerleri aşağıda beklerken ikisi merdivenlerden yukarı çıkmaya başlar. Adımlar yankılanırken aniden yukarıdan büyük bir çarpma sesi gelir ve Yasemin çığlık atar. Arkadaşları merdivene doğru koştuğunda Yasemin'i yerde baygın halde bulurlar. Emir ise ortada yoktur. "Beni buradan çıkarın," diye mırıldanır Yasemin ama sesi boğuktur. Cem, Yasemin'i kaldırmak için ona dokunduğunda Yasemin'in gözleri aniden açılır ve "O buraya geliyor," diye fısıldar. Burak, Emir'in kaybolduğu odaya girer. Odada sadece eski bir beşik ve üzerinde paslı bir oyuncak ayı vardır. Duvarda kazınmış gibi görünen şu kelimeler yazılıdır. O hep burada. Sinem, "Bu çok saçma, hemen çıkmalıyız," diye bağırır. Ama kapıyı açmaya çalıştıklarında, kapının hala sıkıca kapalı olduğunu fark ederler. Yasemin birden kıkırdamaya başlar ve gözleri kararmış gibi görünür. "Sadece biri çıkabilir," der garip bir sesle. Artık burada bir şeylerin gerçekten yanlış olduğunu anlamışlardır. Yasemin'in vücudu sanki ona ait değilmiş gibi titremeye başlar. Sinem ve Cem geriye doğru çekilirken, Burak cesaretini toplayarak Yasemin'in omzuna dokunur. Bir anda odanın içi ürpertici bir rüzgarla dolar. Pencereler aniden açılır.
İçeri karanlık bir gölge süzülür. Evde kalan dört kişi korkuyla çığlık atarken, odanın köşesinde gölgeler belirir. O gölgelerin içinde Emir'in solgun yüzü görülür. Ama gözleri simsiyah olmuştur. "Beni buraya hapsetti," diye fısıldar. Arkadaşları donup kalırken, bir anda evin her yerinden fısıltılar yükselmeye başlar. Yasemin'in sesi boğuk ve ürkütücü bir tona bürünmüştür. "Ev onu istiyor. Kurban verilmezse hepimiz burada kalırız." Kapı büyük bir gürültüyle açılır. Ama içlerinden sadece biri dışarı çıkmayı başarır. Polisler eve geldiklerinde içeride kimseyi bulamazlar. Tek buldukları şey, duvarda kanla yazılmış bir nottur. Birileri hep burada kalmalı. O gece eve giren beş arkadaştan dört tanesi bir daha asla bulunamaz. Hayatta kalan tek kişi, geri döndüğünde hiçbir şey hatırlamadığını söyler. Ama her gece rüyasında aynı fısıltıyı duyar. Sen de geri döneceksin. Bu olaydan sonra evin çevresi güvenlik şeridiyle kapatılır. Ancak yine de bazı cesur maceraperestler, efsanenin gerçek olup olmadığını görmek için eve yaklaşmaya çalışır. Fakat bir daha içeri giren hiç kimse dışarı çıkamaz.